Siz de olmasanız şu dağlarda selam vereceğimiz bir Allah'ın kulu yok ya.
Allah.
Ekmek var bende.
Ekmek getireyim mi?
Çok krem mi getirdin sen şimdi nereden buraya?
Üzüm, üzüm.
Bir bakayım ne olduğuna. Oh. Üzümü koymuş Şerif dayım. Karıştı bakalım başına ne çıkacak. Heh, bu ne ya? İlacına bir işimiz yok.
Yok.
Dur, dur.
Tuz mu? <laughs> Tuzu attı. Başka?
Başka bir şey yok.
Karıştı bakalım bir şey daha çıkacak. Karıştı karıştı Şerif dayı ha.
Ne kadar parmaklasan bir şey yok. Çok.
Ekmek getir var ya, abi reçel var.
Çuvalı ters çevir.
Reçel var abi.
Ekmek sendeymiş Sabri abi.
Reçelin kabını var.
Reçel nerede hani? Bu mu reçel?
Hmm. Bak.
Abi ben... <laughs> Bunda reçel var. Bunda tuz var. Bunda bu ne? Bisküvi. Hmm. O ne?
Abi üzüm baba.
Sarı üzüm.
Hmm.
Kuru üzüm. İçinde şeker de var bunun bak.
Şeker baba.
Burada da var.
Ondan sonra lazım.
Cepten de bir şey çıkıyor. Bak o ne?
Ağız, ağzını çam fıstığı.
Çam fıstığı. Abi sen kuru yemişçi gibi oldun dayı.
Canım sıkılıyor abi böyle işte.
Canın sıkıldıkça bir şeyler atıyorum öyle.
Tabii.
Salatalık yengin. Al köy salatalığı. Al. Salatalıklar acı ama.
Acı değil abi.
He? Cepten yine bir şey çıkıyor. Dur bakalım bu ne? Boş poşet. Onu ne yapacaksın? Dur bakalım ne yapacaksın Şerif. Hı. İşleme başladı.
Nereye gidiyor?
Geziniyor.
Şöyle bir dedik göl yerine yayla bir yayla yerine yukarı bir tırmanalım. Sabri abi ne götürüyor? Ekmek mi? Mantar mantar ne zaman çıkıyor Sabri abi?
Ya sebze benden bundan ekmek.
Bir daha havanın yağmasında Allah izin versin.
Kanlıca değil mi?
Hı hı. Bir, bir sefer daha yağarsa dolar mantar.
Hı.
Geçen de yağdı mı baya?
Çok.
Valla.
Vallahi üç milyon.
Oo.
Sabri abi bunda reçel var. Sabah, öğlen, akşam üç öğün yiyorsun. <laughs>
Mesela değil mi dayı?
Bunda tuz var.
Üç günlük şiddetli yağmur geliyor.
Keşke.
Perşembe, cuma, cumartesi.
Evet doğru.
Siz bu üzümün bir sırrı mı var arkadaş?
Bu yağmurda çıkar değil mi Şerif dayı?
Her, herkeste üzüm çıkıyor ya.
Benim bahçemde yetişiyor abi bu. Zaten tabii, tabii bu köyde.
Burada mı? Köyde. Ha bu üzüm.
Şu şehir üzümü.
Ana.
E, benziyor görmüyor musun? Sarı üzüm bak.
Bir dakika ya.
Aynı sizin hambar yanında üzüm lazım.
Bu da, bu da etme eyleme dalga geçiyor ya.
Ya Şerif dayı bana bak bak. <laughs> Ben de inandım vallahi ya.
Dayımın aslında onunla çıkıyor.
Bu ne lan?
Kaşık yapacağım, kaşık.
Hı?
Kaşık yapacağım, süs kaşığı.
Ne ağacı bu?
Arduç.
Kaşık yapacağım.
Hı hı.
Ağaç kaşığı. Sabri abinin böyle ustalıkları da var.
Otursana.
Süs kaşığı yapacağım Allah izin verirse.
Kaç tane çıkar bundan?
Oraya niye koyuyorsun ya?
Bir, ta bir tane var.
Bir tane mi çıkar?
Bir tanesi var.
Özel mi bu ağaç?
Güzel. Ondan ben böyle beş altı tane yaptım. Hep aldılar.
Dayım kaşığı vereceği ya.
Hı. Şerif dayı tuzun ağzını kapattı. Tuzu fazla atma. Tansiyonun mansiyonun vardır bir de bak.
Benim mi?
Senin.
Bende tansiyon yok abi. Sen dur istemesen altından ye.
Sen tuzlu mu yiyeceksin illa?
Tabii bismillah.
Oh mis gibi, dur lan bir de biz alalım. Anam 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 anam.
Koy
Bu bari köy salatalığı olsun. Köy salatalığı mı?
Koy dedi ya.
Koy salatayı koy.
Açtı o şey Gazi. Bunu ben getirdim, at dedim <laughs> çantaya.
Vallahi iyiymiş. Güzelmiş.
Bunu ben getirdim, at Şerif dedim, ben yemiyorum dedim, çantaya olmuş.
Güzelmiş. Atılır mı ya salatalık?
Ya mala gelmekten kârım ne? Ben onun azını yiyeyim, benim azını geri götüreyim ben.
Azıkları karıştırmışsın o zaman. İyi olmuş. Üzümleri karıştırdınız. Evet.
Bununkinin tadı yok, onun üstüne koyuyor.
Sabahtan beri kaçıncı bu? İkinci mi azık yemek?
İkinci yemek.
Çay demlediniz, içtiniz.
Düştük.
Çay kalın be.
Vakit dar yani işte, çay demliyorum da. Bakı çok der, ezan okun.
Şimdi akşam olur.
Ha? Eze, ezan okundum, malla durmaz.
Şimdi akşam olur.
Evet sevgili dostlar. Burası Yaykın Köyü'nün yayla yeri miydi burası?
Yayla yeri.
Yayla yeri. Köye gelmişken biraz nefesimiz açılsın, spor olsun diye şöyle dağlara yukarı yürürken Engin'le, Şerif dayımla
Kimin arabasını getirdiniz siz?
Sabri abi burada inekleri güderken yakaladık.
Beyaz bir araba geldi siz. Ben mi öyle koydum?
Azıklarından da şöyle bir
Ne zaman?
Deminden. Buraya.
Buraya mı?
Buraya okudum, beyaz bir araba geldi.
azıklarını da bize ikram ettiler sağ olsunlar.
Yo biz geldik ya. Başka araba yok burada.
Şerif dayıyla eskiden çok muhabbet ederdik. Şöyle gelirdik köye.
Misafirler yanında ben niye mahcup edeyim ya?
Şerif dayı hatırlıyor mu? Bir kere koyun güderken seni burada yine bir çektiydik biz.
Köyde güzel bir hava var. Artık tabii akşamları bayağı soğuk oluyor. Sabahları da soğuk oluyor.
Sabahta da soğuk oluyor abi.
Güz mevsimi. Şimdi Sabri abiyle Şerif dayının dediğine göre bu adamlar tecrübeli, biliyorlar tabii ki.
Tabii ya.
Bir daha yağmur yağarsa bugünlerde ertesi gün mantar sezonunu açıyoruz.
Eğer Engin'in dediği gibi yağmur gelirse seyredin bir mantara.
Kanlıca'nın yanında başka ne çıkar?
Balgadı, halı saçağı.
Halı saçağını biliyoruz da bal kadını ben bilemiyorum ya. O, o mantarı işte tek onu bilemiyorum toplarken.
Çıktı.
Onun, onun bir de sahtesi oluyor değil mi dayı?
Sen buraya yukarı gel bak. Bu abi ormanı yukarı ya. Buradan dipten doğru kadar balkondan çıkar.
Bal kadın genelde meşelikte mi oluyor?
Yok.
Çıtır olan yerde oluyor ya.
Sen benim yanıma gel eğer hava çok yağarsa. Bundan
Ocağı biliyor bak.
ben seni götüreyim bir yere.
Sabri abi ocağı biliyor.
Giderim.
Engin işareti aldın. <laughs> İşareti aldı Engin.
Gidemem ya.
Buraya mı? Sakat dura.
Evet. Yakında mantar sezonunu açıyoruz değerli izleyenler. Mantar sezonunu açtıktan sonra da güzel bir Kanlıca mantarı belgeseli programı çekelim köyden.
Siz buraya gelin, burada ateş yakar, közleme yaparız.
Daha da közleyince daha güzel oluyor değil mi?
Tabii.
Yufkayı da getirelim.
Taze taze öyle biz yufka, yufka ekmek götürürüz biz ya.
Yufkayı da getirelim. Bir saralım şurada. Oh mis gibi.
Samaver eşya, eğer geleceğinizi anlarsa haber verin.
Bir parası daha.
Samaver eşya koru.
Koyalım.
Sen ne zaman geleceksin?
on gün sonra buradayız.
On güne kadar da eğer hava yağarsa mantar çıkar.
O zaman bu, bu seferki yağmurda çıkar belki daha.
İnşallah.
Çıkar.
Çıkar çıkar.
Yok yok.
Toprak soğudu çıkar.
Burada çıkmaz.
Çay boyunda belki çıkar.
Yok Cengiz. Şey Engin, çukur gibi.
Terste mi?
Tabii buz yerlerde. Yoksa burada çıkmaz.
Hmm.
Evet. Yaykın köyümüzden saygılar, selamlar.
Bu da kuru kalıyor ya.
Çünkü gür yağdı.